Merhaba merhaba, Gabi Noctis'ten herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ona da buna da bana da size de ama herkese herkese merhaba. Evet, beğenin, yorumu eksik etme diyorum. Videoyu da beğendiysen çok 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 sevinirim. Eğer ki abone değilsen abone olursan tadından yenmez. Bugünkü konumuz abonelik sistemleri. Abonelikte hangi oyunlar var, kaç para o ancak Xbox üzerinde Game Pass Ultimate, Game Pass üyeliği, ondan sonra Ubisoft Plus, G T A Plus gibi gibi üyeliklere bakacağız. Meraklısı için yapıyorum. Haydi bakalım. Aboneliklere başlayalım. Şimdi bu kısımda dostlarım zaten abonelik kısmı var. Şimdi Game Pass Ultimate dediğimiz ne? Ona bakmamız lazım. Benim de şu anda aslında üyesi, yani üyeliğim olan Game Pass Ultimate üyeliği var. Kütüphanem o şekilde. Yani olabildiğince yeni oyunları da barındıran bir içerik. Şimdi bu kısımda şunu söylemem lazım. Aslında buradaki oyunlara baktık. Buradaki oyunlara baktığım videoda açıklamanın altında olacak. Tekrardan bu oyunların hepsine bakmayacağız. Eğer ki Game Pass oyunlarını merak ediyorsan o videoyu da izlemen lazım. E, bu videoda etiket olacak. Yani açıklamanın altında o videoyu bulabilirsin. Şimdi özellik kısmında şöyle var. Yüzün üzerinde yüksek kaliteli oyun erişimi var. Sonra online oyunu oynaman için, multiplayer ya da online oyunları oynaman için arkadaşlara oynama kısmı var. Bu pakette işte eskiden Gold paket diye geçiyordu. Çoklu oyuncu deneyimi diyebilirim. Sonra içerisinde E A Play'in oyunları var. E, bu arada E A Play üyeliği de ayrı da alınabiliyor. Yani Game Pass aldığın zaman Ultimate içerisinde E A Play var. Ancak E A Play'de tek başına alabilirsin. Yani sadece FIFA oynayacaksın. Fiyatı çok fazla geldi. Sadece FIFA oynayacaksan, başka bir oyun oynamayacaksan E A Play üyeliğini de yapabilirsin. Sonrasında Xbox'ın exclusive oyunları var. Yani Xbox Game Pass'e e, çıkar çıkmaz eklenen oyunlar. Bunlardan yakın zamanda olanlardan Flintlock vardı. Kanalda oynadım. Ya da Hellblade iki vardı. Çıkar çıkmaz hemen kütüphanede yer alan oyunları demek istiyor. Daha sonra Game Pass üyeliğim var. Ultimate üyeliğim var. Ekstra Game Pass üyeliğinden faydalanarak da ekstra indirimlerden faydalanıyorsun. Yani oyun indirimlerinden. Game Pass üyeliğine özel oyun indirimleri. Şimdi Game Pass Ultimate ile Game Pass Core dedikleri bir şey var. Şimdi önceden aslında bu kısım tek bir e, şeydi. Yani aslında yine ayrım vardı. Ancak aradaki farklar Gold üyelikti. Bu Gold üyelikte çoklu oyunculu, yani online oyun oynamak için ekstra o fark, farklılığı vardı. Tabii kütüphane genişledi. Kütüphane genişlediğinden dolayı daha fazla oyun aynı günde çıkan oyun şeklinde genişlediğinden dolayı artık mesela Ultimate kısmı da şudur. Ben konsoldan Game Pass Ultimate üyeliği yaptım. Aynı zamanda da ama P C'den, yani bilgisayardan da o üyelik anlamında bilgisayardaki Game Pass oyunlarını da oynayabiliyorum. Ekstra ücret ödemeden. Yani konsolda da Game Pass üyeliğim oluyor. Bilgisayarda da Game Pass üyeliğim oluyor. Hem konsoldan hem bilgisayardan oyun oynamak istersen de Game Pass Ultimate üyeliği Gayet iyi. Şimdi aylık üç yüz dokuz lira. Bunun içerisinde neler var? Bunun, bu, bu videoyu da yapmamın sebebi aslında birkaç tane dostumun da yorum ve kendi kişisel hani na-, nasıl oluyor abi o şeklinde, ondan dolayı aslında videoyu yapma gereksinimi duydum. Şimdi çıkar çıkmaz yeni sürümler, bahsettiğim şeyler zaten. Konsol ve kişisel bilgisayarda yüzlerce yüksek kaliteli oyun. Çevrim içi konsol çok oyunculu. Eğer ki çevrim içi Valorant'tır, işte atıyorum, e, Valorant bu arada ücretsiz. Ancak onun için de şey lazım işte, bir online'da oynaman için ekstra bir Game Pass üyeliği de lazım gibi oluyor. Ya da atıyorum işte, e, daha fazla çoklu oyunculu oyunlar da var. Aklıma o geldi. Mesela E A Play üyeliği içerisinde bu E A Play'de ne var? FIFA var, işte F bir var, ondan sonra Star Wars'un oyunları var, Need for Speed oyunları var. Yani E A Play oyunlarında ekstra bir videoda yapabilirim. Ee, Ubisoft oyunlarına da ekstra bir video yapabilirim. Ya da bu videoda komple bu da olabilir. Her şey içerisinde de olabilir. Şimdi bu kısımda birden çok cihazda bulut oyunları. Her ay ücretsiz avantajlar. Her ay aslında bir şekilde ücretsiz oyun verdiği de oluyor. Hani bu üyelik sisteminde ara ara oluyor. Üye fırsatları ve indirimler, yani Game Pass üyeliğim var. Ekstra Game Pass üyelerine özelde indirimlerden faydalanıyorsun. Ya işte Ultimate aylık üç yüz dokuz lira ya da Game Pass Core. Şimdi aradaki farkları görün diye istedim sizlerden. Yani bu şekilde. Şimdi buradaki mevzumuz da nedir? Konsolda yirmi beşten fazla yüksek kaliteli oyun. Çevrim içi çok oyunculu, üye fırsatları ve indirimli. Buradaki aslında çok belirgin bir farklılık varsa yeni çıkan oyunların aslında, e, yansımaması. Bu kısmı netleştirmişler. Aynı zamanda da E A Play oyunlarının olmaması. Şimdi ben E A Play oyunu sadece E A Play üyeliğini istiyorsam burada da akıllı davranmak lazım. Eğer ki devamlı bir Need for Speed ya da FIFA oynayacaksam sadece E A Play üyeliği alırım. Hatta üç yüz dokuz liradan daha uygun. iki yüz otuz lira mı ne olması lazım. Ancak bütün oyunlara erişmek istiyorsan Ultimate. Ancak hani sadece deneyimlemek istiyorum dersen de Game Pass Core'u da bir aylık deneyimlersin. Bu kısımda, e, yine aşağıdaki o al ve size eklediğim videoyu da, yani Game Pass'teki bütün oyunlara da bakın derim. O yüzden hangi oyunlar sana göre ona göre üyelik sistemi olur. Şimdi Game Pass Ultimate ya da Game Pass Core üyelik sistemleri bunlar, aylık ücretleri bunlar diyebilirim. Sonrasında E A Play üyeliği şu anda gözükmüyor tabii, iki yüz yirmi lira, aylık iki yüz yirmi lira. Bu kısımda da E A Play'de hangi oyunlar varsa aslında o kısım, e, şeyi de gösterebiliriz. Oyunları da gösterebilirim. İşte şuradan mesela A'dan Z'ye Game Pass oyunlarına zaten bakmıştık. E A Play oyunlarına aylık iki yüz yirmi lira neler var mesela ona bakabiliriz. Ee, onu da hemen söyleyeyim ben sizlere.
Mesela E A Play oyunlarından hızlı bir şekilde F bir, U F C işte yarış oyunu, ondan sonra Immortals var, e, F C yirmi dört var, F bir yirmi üç var, Jedi Survivor, Jedi, e, tabii ilk oyunu da var. Dead Space var, Xbox üç yüz altmış Dead Space, e, versiyonu da var. Bu remake tabii, yeni versiyonu. Need for Speed serileri var. Unbound mesela. Sonrasında FIFA yirmi üç, e, yani Grid Legend var, Battlefield var. İşte atıyorum, e, It Takes Two var. Need for Speed serilerini söylemiştik. U F C serilerini söylemiştik. dört var. dört beş mesela. N F S aynı şekilde. Yani E A Play üyelik sisteminde olan oyunlar, e, bunlar dostlar. Güzel. Aslında bu kısımda işte dediğim gibi yani direkt, e, e, F C yirmi dördü oynayacağım dersen de aslında baktığın zaman da da ya da Need for Speed Unbound oynayacağım bir aylık dersen direkt E A Play üyeliği alabilirsin. Ya da E A Play üyeliğinin yanında komple, e, Xbox Game Pass Ultimate üyeliği de alabilirsin. Tabii çok fazla kafada karıştırmak istemiyorum. üç aşağı beş yukarı bu şekilde. E, oyunları da aslında üç aşağı beş yukarı şöyle gösterdim. Yani dediğim gibi mesela olay aslında şu. Şimdi bende Game Pass Ultimate var. Tabii ki Game Pass Ultimate'in içerisinde Game Pass Core da var. Bu şekilde mesela zaten direkt bunu da kapsıyor. En geniş paket. Yani hem E A Play hem Game Pass Core'un içerisinde barındıran Game Pass Ultimate üyeliği var. Ee, Ubisoft Plus üyeliği ya da farklı onların da oyunlarını yap- yaparım. O farklı bir video olsun. Ubisoft Plus üyeliğini de buradan söyleyeyim. O da üç yüz lira aylık bir ödemesi var. Ee, bir de G T A Plus üyeliği var. Bu da a, aylık iki yüz lira. G T A Plus'ta da aslında G T A oyunlarının olduğu, e, platform diyebilirim. G T A Plus'ta da şunlar var. G T A oyunları, R D R bir var. Ondan sonra Definitive Edition var. İşte bu Vice City'nin olduğu, San Andreas'ın olduğu ya da tek başına da bu şekilde şey yapabilirsiniz. Oyun sayısı çok az. Mesela bu kısımda fark ettiyseniz R D R iki yok. Yani G T A Plus üyelik, e, alıyorum ama R D R iki yok. Bu da bir garip bir durum. İşte bunları aslında sizlere paylaşmak güzel oldu. Dediğim gibi G T A Plus'ımız var. Aylık iki yüz. Xbox konsol üyeliklerine baktığımız zaman tabii ki de, e, Ubisoft Plus Premium. Bu kısımda da Premium olması da aslında bunun fiyatı şu an, e, yüz seksen liraydı. Çok çok öncesi değil, çok yakın zamanda yüz seksen liraydı. Premium yaptılar. Bunda da işte yeni çıkan Ubisoft oyunları var. Star Wars gelecek, Star Wars'ın oyunu var.
Ondan sonra e, mesela Kasım ayında Assassin's Creed Shadows gelecek. Onlar mesela aynı gün eklenecek. O yüzden mesela aylık ücreti de yükseldi. Evet, yani Game Pass Ultimate, Game Pass Core, E A Play, Ubisoft Plus, G T A Plus şeklinde üç aşağı beş yukarı bunları e, sizlere izah etmeye çalıştım. Ama Ubisoft Plus üzerinden yani ona tek bir video yaparım. Onunla da oyunları, Ubisoft oyunlarını meraklısına tabii ki güzel bir video olur. Evet dostlarım, dikkat edin kendinize. En azından yani aklında soru olanlara faydalı bir video olduysa ne mutlu bana. Beğenini, yorumunu eksik etme. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Oyunlarda görüşürüz. Hadi bakalım.